Merhaba, bu bizim hikayemiz. Sizin bir çırpıda izleyeceğiniz, bizimse yıllarımızın geçtiği, acı tatlı bir sürü anılar, güzel dostluklar biriktirdiğimiz bir hikaye. Biz kim miyiz? Kırıkkale Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 2015 mezunlarıyız. 5 yıl önce kimi kazandım saydı, kimi şanssızlık. En nihayetinde herkes yola koyuldu. İşte bu macera da böyle başladı. Burada, Kırıkkale Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde. Peki sizce yerini biliyor muyduk dersiniz?
And appearing into this light, and we're looking up to the sky.
Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah, ne yapalım?
Ne yaptın üniversiteyi?
Vallahi kazandım ya.
Vallahi nereye?
Vallahi. Kırıkkale'yi kazandım.
Ciddi ciddi.
He, diş hekimliği.
İyi ya, İstanbul'a yakın.
He?
Bilenler, bilmeyenler, bulamayanlar ve zaten hep burada olanlar. En nihayetinde buluştuk. Yeni yerler görecek, yeni arkadaşlar edinecektik. Bir sürü planımız vardı. Birlikte çıkılacak tatiller, gidilecek mekanlar. Herkes gelmeden bir hayli plan yapmıştı. Bu harika deneyimlerimizi bol bol da fotoğraflayacaktık tabii ki. Sosyal medyayı sallayacaktık. Peki salladık mı dersiniz? Evet, sallamıştık. Herkesi şaşırtmıştık. Tabii ki biz de şaşırdık. Neler planladık ama ortaya böyle fotoğraflar çıktı. Bir farklıydık diğerlerinden. Sabundan, mumdan, alçıdan dişlerimiz, preklinik hallerimiz. Böyle değişik başlamıştı ve 5 sene böyle değişik gidecekti. Hepimiz diğer bölümlerden farklı hastaneler içinde geçecek bir hayata adapte olmuştuk. Artık hepimiz ışığı göremediğimiz sınıfta oksijeni sıfırlayana kadar ödev yapacaktık.
Arkadaşlar son 5 dakika.
Sonraki aşamaya geçebilmek için uzun uzun sıralar bekleyecektik. Paramızın çoğunu malzemelere verecek. Dişlerimiz 3 saniye ışık görsün diye birbirimizi ezecektik.
Arkadaşlar bana da bond yapacağım arkadaşlar. Bond. Ya kendim için ışılayamıyorum ya.
Ya hayvan gibi şey yapıyorsunuz arkadaşlar ya. Biri burada biri orada ya. Vallahi ya.
Should we run until we ignite?
Ah bir de şu telafiye kalmalar yok mu?
Kaldım. Gene kaldım. Bu ne kızım? Olmamış. Kaldım. Gel. Güzel olmuş ama kaldı. Kaliteyi açamamışsın. Kaldım.
Abi bayağı uğraştım ya.
Bu ne oğlum? Sen de kaldın. Bana düzgün işlerle gelin arkadaşlar.
Dişlerden telafiye kalsak da biz bu asansör işini çok iyi çözmüştük. Gerçi uykusuz gecelerin ardından onları da çözdük.
Everything is what it seems. Everybody's innocent and everybody dreams.
Bu da son preklinik sınavımızdan. Asistan abimiz sınavda istenenleri sıralıyor.
Altı modeli okuyorum. Yapmıyorum. Vallahi yapmıyorum. Manyak mısınız? Yapmıyorum ya. Bekliyorum. Saat 3'te alacağım hepsini. Saat 6'ya kadar buradayız. Sakin olun. Tamam. Tamam acıdım. Değiştiriyorum.
Ve önlük giyme töreni. 22 Kasım 2013. Stajyer olduğumuz gün. Aslında o günü bitti sanmıştık. Ve böyle kutlamış, böyle eğlenmiştik.
Aslında biz o gün okulu bitti sanmıştık. Ama daha bitirilecek stajlar, girilecek sözlüler, aşılacak barajlar, bulunacak hastalar vardı. Verilecek randevular, daha uykusuz geceler vardı. Ve sonra anlata anlata bitiremediğimiz klinik hikayelerimiz.
Geçmiş olsun, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba yavrum.
Bazen bir dokunup bin ah işittik.
Tansiyon, rahatsızlığınız var mı ki?
Şimdi yavrum ben aslında size gidişim Iğırı'ya bir geldim. Çok kötü ağrıyor. Dün de geceden beri ne kadar sızladı. Kaç tane ağrı kesici aldım. 3 tane mi 5 tane mi havuç havuç ağrı kesici yutuyorum.
Gece uykudan uyandıran ağrınız oluyor mu?
Aa, nasıl? Hiç uyutmadı ki yavrum. Hiç uyutmadı. Ben sana şimdi kalbimi, şekerimi, tansiyonumu anlatayım. Ben şimdi 10 yıl önceydi Ankara'da İbn Sina Hastanesi'ne gittim. İbn Sina Hastanesi'nde orada bir tane profesör doktor baktı bana. Dedi ki senin kalbin damarlarının hepsi tıkanmış dedi. Hepsi tıkanmış. Kalbin hiç kan, hiç girmiyor. Bu doktorlar para için ameliyat yapıyorlar ya. Biz gittik orada Bayındır Hastanesi'ne gittik. Orada o da ameliyat dedi. Ondan sonra biz geldik. Burada Kırıkkale Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi'nde ameliyat oldum ya. Ondan sonra ne kadar diyeyim ben sana 20 gün hastanede yattım ama böyle hiç bilmiyorum kim geldi kim gitti, hiç kimsenin yüzünü hatırlamıyorum. Ondan sonrasında kaç sene ilaç kullanıyorum ameliyattan sonra da hiç de iyi olmadım. Hiç iyi gelmedi yani.
Ne kadar oldu ama?
Ondan sonra benim bir komşu var Nezaket. Bu Nezaket bacının görümcesi var. Sağlık ocağında hemşire. Oraya gittik. Dedi ki biz dedi senin dedi bir de dedi şekerine bakalım dedi. Baktık şeker benim 270 olmuş. Hiç de inmiyor. Yani hiç ağzıma bir tane tatlı koymuyorum ya. Benim çok yakışıklı bir oğlum var biliyor musun? Çok da iyi. 28 yaşında gemi kaptanı. Ülke ülke geziyor, seni de gezdirir.
Şimdi bir dişlerine bakayım artık.
Gelin annem seni verir, ben sana 5-6 tane bilezik takarım.
Yani tamam, onu sonra konuşalım o zaman, olur mu? Siz bir dişlerine bak.
E hadi.
Yok yok yok, benim ağrım geçti. Geçti benim ağrım ya. İyi ama ne iyi, pek rahatladım, hadi. Hadi görüşürüz hadi.
Bazen ağzımızı bile açamadık. Bazense ne diller döktük.
Alo? Alo. Ha, alo Ayfer teyze. Bekliyorum teyze, 15 dakika geçti. Neredesin? Bak böyle biraz uzayabiliyor, olabiliyor. 20 kere falan gelebiliyorsun. Lütfen gel ne olursun. Bak bu son gerçekten.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Peki, peki tamam.
Kaderin böylesine yazıklar olsun.
Tamam. Tamam. Güle güle.
Her şey karanlık, nerede insan?
Ne yapsam, ne yapsam? Hasan amca.
Aman efendim.
Sana protez yapalım mı?
Yapalım yapalım.
Ne yaptıysak ikna edemedik.
Ne yaptıysak o kanalı göremedik.
I'm sitting think I got a little situation. So listen to me, sister, listen, maybe you can help. I think I give a lot of problems my consideration, but not for me, it always seem to be for someone else. While other people always seem to just be on vacation. What do I get from it? I don't get anything at all. I'm like a trash can holding all the information, and every single time I leave me feeling to be tall.
Havamızı da atmayı bildik.
Hocadan imza alacağım da şu hale bak, bir şey der mi acaba ya?
Yok ya, orta yani. Normal.
Haklısın.
Ya gençler, Gülden ablaya göstereceğim de sizce geçer mi?
Vallahi ben 8. kez baştan yapıyorum. Anlamıyorum herhalde, sen bak.
Ya.
Bence güzel ya. Çok güzel olmuş yani. Yani polisaja bile gerek yok. Çok güzel.
Geçer mi? Gelebilir miyim abla?
Ha, gel canım.
Abla maker gösterecektim de.
Yani güzel olmuş aslında ama yani şimdi bak, orta hattı kaydırmışsın. Böyle karşıdan baktığın zaman benzinin arka çubuğuyla oklüzal düzlem birbirine paralel olması gerekir.
Bir de yani şu dişleri zımparalamayın artık. Yani bu dişler zımparalanmayacak. Bu alçıları buradan temizlemen lazım.
Batsın bu dünya, bitsin bu rüya, ağlatıp da
Tüm vizelerin, finallerin, sözlülerin, hastaların, barajların ardından bugün hikayemizin son günü. Bizleri biz yapan, 5 yıldır kısa tatillerde kısacık görebildiğimiz sevgili ailelerimiz. Doğduğumuz günden bugüne kadar maddi ve manevi tüm desteğiniz için, emekleriniz için, yüreklerinizde ayırdığınız kocaman yerler için, hep yanımızda olduğunuz için ve varlığınız için teşekkür ederiz.